Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle jeaghead kalıbı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken karton piyer alçısı almanız. Alçımızı döküyoruz. Biraz fazla geldi. Alçımızı döktükten sonra içine suyla karıştırıyoruz. Bir tahta çubuk yardımıyla karıştırabiliriz. Bunu yaparken suyla e, alçının böyle krem şeklinde olması gerekiyor. Krem kıvamında. Şöyle iyice karıştıralım dibi. Sonra kendiniz belirlediğiniz bir kalıbın içine yarısına kadar dolduruyoruz. Evet, ben doldurdum bunu. İçine koyduktan sonra yarım saat kadar ya da işte bir otuz otuz beş dakika kadar hafiften donmasını bekliyoruz. Arkadaşlar alçımızı koyduktan sonra, bekledikten sonra jighead'imizi alıp Düzgün bir şekilde yarıya kadar sokuyoruz şöyle arkadaşlar. Yarısına kadar içine sokuyoruz. Yarısı içinde kalacak şekilde şu şekilde içinde kalıyor. Bu işlemi yaptıktan sonra alçının kurumasını bekliyoruz. Jeaghead e, koyduğumuz kalıpta kuruduktan sonra arkadaşlar kalıbımızı çıkartıyoruz. Şu şekilde jeaghead'in şekli çıkması gerekiyor. Arkadaşlar bu şekle geldikten sonra şuralara birer tane delik açıyoruz. Bu delikler diğer döktüğümüz kalıba geçmesini sağlayacak. Bir tane buradan açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Ee, bu açtığımız delikler e, şimdi dökeceğimiz kalıbın e, içine geçmesi için gerekli. Bu açtığımız deliklere diğer döktüğümüz kalıptan çıkabilmesi için arkadaşlar düzgün bir şekilde vazelin sürebilirsiniz. Ben şimdi vazelin sürüyorum. Siz de bu şekilde vazelin sürüp çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Arkadaşlar vazelini çok sürmeyin ki kalıbın şekli bozulmasın.
Bu işlemi bitirdikten sonra bu bardağın içine geri koyuyoruz bunu. İçine koyduktan sonra jighead'imizi yerine yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Sonra tekrar bir alçı yapacağız. Alçımızı döküyoruz. İçine suyu da döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar iyice karıştırırsınız daha sağlıklı olacaktır. İçinde topak kalmasın, böyle krem şeklinde olacak kıvamında. Evet. Bunu kalıbımızın içine güzel bir şekilde döküyoruz.
Evet. Bunu şöyle biraz düzelttikten sonra kurumaya alıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kalıbımızı çıkardık. E, aynen bu şekilde e, iğnemizin belli olması gerekiyor. Kalıp bu şekilde olacak. Şöyle. Bu yan tarafları bu kadar kesmeseniz de olur. Ee, bunlara hava çıkış kanalları eklenecek ve yapan arkadaşlar iki gün boyunca kurumaya alın. Yoksa kurşun döktüğümüz kurşun suyla temas ettiğinde geri püskürebilir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.